Savunmasız bir hayvanı, bir kediyi e, sıkıştırdı, onu tekmeledi, ölümüne neden oldu, Türkiye'nin gündemine oturdu. Onunla ilgili karar çıktı ama tepkiler de beraberinde geldi. Hürriyet gazetesinde Eros'un katiline indirim başlığıyla görüyoruz. Eros isimli kedinin katili İbrahim Keloğlan yüzlerce kişinin katıldığı duruşmada ikinci kez yargılandı. Katile iyi hal indirimi yapılınca büyük e, tepki gördü. İşte o kalabalık var değerli izleyiciler. Hayvanseverler dün adliye binasındaydı. Sosyal medyada da tabii çok aktif bir şekilde protesto edildi. yüz elli binden fazla e, paylaşım yapıldı. O detay da var değerli izleyiciler. E, ne olmuştu? E, ilk önce üç yıl almıştı. Sonra iyi hal e, indirimi e, yapılınca da cezası e, iki yıl e, altı aya e, düşmüştü değerli izleyiciler. E, yurt dışı yasağı konuldu. O kediyi tekmeleyerek öldüren Keloğlan'a ve ardından serbest bırakıldı.
Kediyi asansörde sıkıştırdı, acımasızca tekmeleyerek ölümüne neden oldu. Yurt dışına çıkış yasağı konularak ikinci kez serbest bırakıldı.
Kronometreyi açtım ve hakim benim dört dakika konuşmamdan sıkıldı. Ama bu adam yaklaşık altı dakika bu hayvanı tekmeleyerek canice katletti. Bunun, bunda nasıl bir iyi hal indirimi olabilir? Bunun iyi hali olur mu? Böyle bir şey mümkün değil.
İstanbul Başakşehir'de bir Ocak'ta yaşanmıştı korkunç olay. İbrahim Keloğlan Eros isimli kediyi asansörde yakalayıp tekmeledi. Şiddet dakikalarca sürdü. Gözü dönmüş adam durmak bilmedi. Çaresiz kedi asansör açılır açılmaz kaçtı. Ancak aldığı darbeler nedeniyle hayatını kaybetti. Gözaltına alınan saldırgan sekiz Şubat'ta görülen ilk duruşmada iyi hal indirimiyle serbest bırakıldı. Karara savcı ve avukatları itiraz etti. Keloğlan hakkında yeniden yargılama kararı verildi. Kediyi vahşice öldüren zanlı bir kez daha hakim karşısına çıktı. Kendisini savundu. Ben ve eşim insan içine çıkamayacak hale geldik dedi. Çok pişman olduğunu, dağlara gidip kedilere köpeklere mama dağıttığını söyledi. Savcı Keloğlan'ın tutuklanmasını talep etti. İçeride duruşma devam ederken dışarıda büyük bir kalabalık toplandı. Duruşmaya katılmak isteyen yüzlerce hayvansever adliyeye akın etti. Koridorlarda izdiham yaşandı.
Eros için adalet! Mahkemeden beklenen karar yine çıkmadı. Eros'u öldüren İbrahim Keloğlan kasten hayvan öldürmek suçundan üç yıl hapis cezası aldı. Mahkeme iyi hal indirimiyle cezayı iki yıl altı aya düşürdü. Yurt dışına çıkış yasağı konulan Keloğlan serbest bırakıldı.
Bu hayvanı tekmeleyerek canice katletti. Bunun bunda nasıl bir iyi hal indirimi olabilir? Bunun iyi hali olur mu? Böyle bir şey mümkün değil. Kabulü mümkün değil. Hayvanlar sahipsiz değil. Eros için mücadelemiz devam edecek. Hayvan Hakları Merkezi olarak bu sürece itiraz edeceğiz.
Mahkemenin kararı duruşmayı takip edenlerin tepkisine neden oldu. Hayvanseverler kararı ıslık ve alkışlarla protesto etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.